Merhabalar, kanalım Burcu Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sizlere enfes mi enfes bir lezzetle geldim. Çok lezzetli olan harcıyla birlikte yapacağınız çok güzel bir waffle tarifi. Bu tarifi hemen yapmanızı dilerim. O zaman hemen başlıyoruz. İlk olarak bir tane yumurtamızı bir yemek kaşığı şekerle güzel bir şekilde çırpıyoruz. Köpükleşene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde de kabaracak, zaten göreceksiniz. Bu aralar çok sık yaptığım bir lezzet. Umarım tarifimin sonuna kadar izler ve sizler de yapabilirsiniz. Bu arada dipnot olarak söylemek istiyorum. Ben bunu aynı şekilde tost makinesinde de denedim. Tost makinesinde de aynı lezzeti bulacaksınız arkadaşlar. Bu arada hemen bir yemek kaşığı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Ardından yarım su bardağı sütümüzü, bir paket kabartma tozumuzu, bir paket vanilyamızı, bir su bardağından bir parmak eksik unumuzu da ilave ediyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Bu arada belirtmek istiyorum, bardağımın ölçüsü iki yüz milimdir. Harcımız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi waffle makinemizi dördüncü derecesine kadar yükseltiyoruz arkadaşlar. Tost makinesinde yapıyorsanız da en yüksek seviyeye ayarlamanız yeterli olacaktır. Bir kepçe kadar waffle'ın harcımızdan koyuyoruz ve yavaşça ağzını kapatıyoruz. iki dakika sonunda waffle hamurumuz hazır oluyor arkadaşlar. Hemen güzel bir şekilde çikolatasını sürüp istediğiniz meyveyle güzel bir şekilde süsleyip sunumlayabilirsiniz arkadaşlar.
iki dakika sonunda dilediğim gibi oldu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde de kızardı. Çok güzel de şeklini aldı. Harcını çok koyarsanız dışarıya taşmalar olacağı için görüntü açısından çok da güzel bir görünüm olmayacaktır. Çok pratik oluyor arkadaşlar. Çayınızı demlenene kadar tatlılarınızı hazırlayabilirsiniz. Ben hemen ikinci hamurumu koyup diğerini süsleme işlemine başlıyorum. Bu arada çikolata sosumun erimesi için altında sıcak suda beklettim kasede. Hemen eridi, sürerken de göstermiş olacağım sizlere. İnanın ki çalışması da o kadar zevkli ki bu tatlının. Yaparken ben de keyifle yapıyorum bu tatlıyı. Umarım sizler de denersiniz ve çok beğeneceğinize de eminim açıkçası.
Yapmış olduğumuz harçtan toplam beş adet waffle çıktı arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak yine söylemek istiyorum. Dipnotlarım çok oluyor benim galiba videolarda ama tüm detayları da vermek istediğim için umarım idare ediyorsunuzdur beni de. Bunları da çocuklarım için hazırlıyorum arkadaşlar. Yarısına meyve koyarak sandviç şeklinde yapıyorum. Onlar için yemesi daha kolay oluyor. Size böyle bir tane de göstermek istedim. İki kızım için de ayrı ayrı birer tane daha hazırladım. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde hazırlayıp siz de sunumlarsınız diye düşündüm. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada unutmadan şunu da eklemek istiyorum. Kanalımda oynatma listem var. Oradan diğer tüm videolarıma da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.